sıfır altıdan herkese esenlikler arkadaşlar. İkinci bir motosiklet almak için şu anda bir galeriye doğru gidiyorum. Normalde sıfır bir X-Max iki yüz elli alacaktım. Şu anda iki bin yirmi bir Ocak ayı itibariyle kırk sekiz bin altı yüz elli T L'ye bir yılda uzatılmış, e, garantiyle beraber satıyorlar. Yani onu almak istiyordum. Niyetim oydu ama, e, iki bin on dokuz model üç bin kilometrede bir tane daha ilana girdi. Bunun fiyatı da ona göre daha mantıklı. Şu anda henüz anlaşmadık ama hem bir motosikleti göreyim hem de bir pazarlık edeyim diye gidiyorum. E, motoru bir göreyim, eğer temizse bir pazarlığa tutuşacağım. Ondan sonra makul istediğim fiyata indirebilirsem de yarın sabah, e, gidip motoru teslim alacağım arkadaşlar noterden. Niyetim bu. Tracer'ı çok seviyorum. Ama, e, işte sürekli şehir içinde kullanıyorum. Top case takmayı falan da sevmiyorum. O yüzden böyle biraz daha şehir içine uygun olması bağlamında birkaç motor baktım ama, e, ben bir doksanım. Böyle doksan doksan beş kilo arasında iri kıyım bir adamım. Böyle M T yirmi beşe falan binince, hatta binip fotoğraf çektirdim. Böyle mahalledeki ufak çocukların bisikletini çalan liseliye dönüyorum. Böyle ufak B M X'ler vardı eskiden. Aynı öyle bir garip görüntü ortaya çıkıyor. O yüzden işte C R F veya C R F Rally alacaktım. Ama onun da yani daha önce kullandığım makina, eee, değişik bir makine alayım dedim. Başka bir makine deneyimleyeyim dedim. Çünkü zaten en uzun bindiğim motora genelde bir yıl biniyorum, fazla binmiyorum. O yüzden bakalım ne olacak. X-Max iki yüz elliyi gördüm şans eseri. Bu gittiğim yerde şimdi galeride sıfır, e, M T yirmi beş var. Bayiden almışlar. Satmak için içeri koymuşlar. Hani on, ben M T yirmi beşlere bakıyordum daha doğrusu. Bir baktım bunu gördüm. İstediğim rakama inecekler gibi duruyor. Yani bakacağız, karar vereceğiz. Sıfır mı alalım, ikinci el mi alalım? Biraz sonraki görüşmede belli olacak.
Kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Telefonla görüştük ama. Motor için. Ha, X-Max için. Esenlikler arkadaşlar. X-Max iki yüz elli için anlaştık galeriyle. Yarın sabah bir aksilik olmazsa dokuz buçukta gidip motor alacağım. Oradan hemen motomekaniğe geçip e, Anlas Winter Grip lastikleri taktıracağım. Oradan da geri işe geçeceğim öğleye kadar. Bir iznim, boş vaktim var. Bakalım, bütün kullanıcıların memnun olduğu bir makina. Yani şikayet edenle henüz karşılaşmadım. Umarım benim de en azından bu geçici süreyle kullanımımda beni tatmin, beni memnun eder. Yakıt tüketimi, konforu oldukça yerinde bir e, makine olduğu söyleniyor. Ama tabi Tracer'daki elcik ısıtma ve sele ısıtmayı çok arayacağım önümüzdeki soğuk günlerde. Ama yapacak bir şey yok yani. Annemizden elcik ve sele ısıtmaya doğmadık nasıl olsa, idare edeceğiz bir süre. Onun haricinde herhangi bir söyleyeceğim, anlatacağım bir şey yok. Videonun geri kalanını yarın artık. sıfır altıdan tekrar merhaba arkadaşlar. Motorumu aldım. Çok enteresan makine X-Max iki yüz elli, çok beğendim. Şu anda ilk izlenimim. Sürüşü falan çok keyifli. Bakalım, şu anda motomekaniğe gidiyorum. Kışlık lastikleri taktırmaya galeriden çıktım. Anlas Winter Grip iki taktıracağım. Motor gördüğünüz gibi üç bin iki yüz kilometrede henüz. Bakalım, sevecek gibiyim bu makineyi. Çok hoşuma gitti şu anda oturuşu, gidişi, duruşu. Arka fren burada, debriyaj olduğu yerde Tracer'da. Buna alışmam biraz vakit alacak çünkü scooter hiç kullanmadım daha önce. Yani bir eğitim motorlarında kullanmıştım. Onun haricinde hiç scooter'ım olmamıştı ama alışırım gibime geliyor. Güzel, keyifli, ufak tefek bir alet. sıfır altıdan tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni aldığım motorun kışlık lastiklerinin montajını motomekanik servisinde bitirdik. Şimdi karda test edeceğim.
Bakalım düşüp kalkmadan işe gidebileceğiz mi? Bir kere basıp çektik. Kontak açıldı. Orta sehpadan indirdik. Arka frenle beraber marşa bastım. Düşmeden gitmeye çalışıyorum. Sağ olsunlar camımı da beş santim kadar yukarı aldılar. Galiba bir reflektöre, deflektöre pardon, ihtiyacım olmayacak diye düşünüyorum ama emin de değilim. Şurası çok karlı ama arterler açık. Bu da nasıl oturuş pozisyonu birader? Taburede çay içer gibi oturuyorum valla. Bakalım düşmeden varabileceğiz umarım. Şurada bir müzik açayım kendime de. Keyifli keyifli gideyim.
sıfır altıdan herkese günaydınlar arkadaşlar. X-Max'te şu anda Ankaralı olanların bileceği Kepekli yokuşunu tırmanıyorum. Ee, Turan Güneş istikametine doğru gidiyorum. Aşağı yukarı yüz on beş kilometre hızla çıkıyor. Ekipmanlarım ve bagajımla birlikte ağırlığım yaklaşık olarak yüz on kilo.